Anne sütünün haricinde insanın ihtiyacı olan tüm besin öğelerini bünyesinde bulunduran tek besin kaynağı. İşte mucizevi besin yumurta. Yumurtayı bazen kahvaltı sofralarımızda, bazense yemeklerimizde ve salatalarımızda görmek mümkün. Afyonkarahisar'da yumurta sektörü küçümsenmeyecek derecede ileri konumda. Birlikten güç doğar felsefesiyle yola çıkan yirmi beş Afyonkarahisarlı yumurta üreticisi birleşerek Afyon Yumurta İhracat, İthalat ve Ticaret Anonim Şirketi adı altında şirket kurup ürettikleri yumurtayı yurt dışına ihraç etmeye başladı. Yönetim kurulunun disiplinli ve programlı çalışmasıyla şirket, kalitesini I S O dokuz bin bir ve I S O yirmi iki bin belgesiyle taçlandırdı. Yumurta sektörü için üretim, stok ve sevk çok önemli. Şimdi sizlerle yumurtanın çiftliklerden başlayıp tır konteynerlarına kadar devam eden yolculuğuna bir göz atalım. Yolculuğumuza son derece modern, teknolojik cihazlarla donatılmış çiftliklerden başlayalım. Kafeslerdeki tavuklar sürekli kontrol altında tutularak ilaçlamaları ve aşıları gününde yapılıyor. Kafeslerin ön paneline toplanan yumurtalar her gün belirli periyotlarla toplanıp viyollere yerleştirilerek çiftlik içinde bulunan stok sahasına toplanıyor. Yeterli stoktan sonra yumurta kamyonlarla Afyon Yumurta Anonim Şirketi'nin organize sanayi bölgesindeki yedi bin beş yüz metrekaresi kapalı, toplam on beş bin metrekareden oluşan merkezine getiriliyor. Burada yumurtaların ayrımı ve laboratuvar analizleri yapılıyor. Bu aşamaları izlemeden önce personel sosyal tesisine ve yemekhanesine bir göz atalım. Personel bu sektörde en önemli unsurların başında geliyor. Tesis ve yemekhanede personel için rahat ve temiz bir ortam göze çarpıyor. Tesise gelen yumurtalar laboratuvarlara alınarak kısmi bir analizden geçiriliyor. Bu işlem her yumurta için değil, sadece her viyolden üç beş yumurta için uygulanıyor.
Bu arada yumurta viyollerle tasnif makinesine alınıp Türk Gıda Kodeksi'nin yumurta ve yumurta ürünleri tebliğinin yeni belirlediği ağırlık sınıflarına göre tasniflenmektedir. Tasniften sonra tekrar viyollere alınıyor ama bu defa otuz yumurtanın hepsinin de ağırlık ve hacimleri aynı oluyor. Çünkü tasnif makinesi yumurtaları elli iki gram ve altı olan küçük, elli üç altmış iki gram ağırlığı olan orta, altmış üç yetmiş iki gram ağırlığı olan büyük ve yetmiş üç gram ve üzeri olan çok büyük olarak ayırıyor. Ayrımı yapılan yumurta ekjet makinesine alınıyor. Burada üretim ve son kullanma tarihi basılıyor. Ekjet makinesinden sonra ise shrink makinesi ile ambalajlanan yumurta boxlara alınarak yolculuğa çıkacağı son hali alıyor. Yurt içi ve yurt dışı ayrı ayrı boxlanan yumurtalar Afyon Yumurta Anonim Şirketi güvencesi ve kalitesiyle siparişe göre yönlendiriliyor.